Pokus.
Yok artık ya.
Aha, oğlum gerçekten işe yarıyor ha.
Nerede? İnanmıyorum. Nasıl olur?
Ya geç lan ya, yemezler lan, dalga geçmeyin ya.
Fotoğrafını çeker misin? Ne olur
Dur çekeyim çekeyim.
Ya saçmalama lan.
fotoğrafını çeker
Tamam çekiyorum. Poz ver, güzel poz vereceksin ama. <laughs> Ya bunu internette gördüm. Oha. Ayşe şuna bakar mısın be?
Has siktir lan.
Nasıl olur?
Oha.
Göstersene bir.
Gerçekten yok.
Oğlum görmüyor musunuz lan?
Gerçekten yok. Nasıl yaptın bunu?
Fatih. Şş, Ayşe.
İnanmıyorum.
Ya bak madem görmüyorsun. Sana bir şey itiraf edeceğim kızım. Ben seni çok seviyorum. Ölüyorum, bitiyorum sana ama sen bu aşkımı görmüyorsun.
Ozan ne saçmalıyorsun?
Sen beni görüyor musun?
Görüyorum.
Nasıl görüyorsun?
Arkadaşım olarak görüyorum.